Kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayınız. Masum iki yüz elli altıncı bölüm özetinin devamı. Arabada Rashi gül alıp Jigar'a hediye edip Sevgililer Günü'nü kutlar. O anlarda Ahem ile Gopi'yi hatırlar. Gopi'nin Sevgililer Günü'nü kutladığı o anları hatırlar. Tolu ve Molu okul, okulu da birbirine katmaya başlarken Vidya ile Papu da ikizlere dersini verme konusunda plan yaparlar. Kinjal Papu'yu özler. Okulun telefonunu arar ancak Papu ile Vidya sıkı arkadaş olur. Papu ailesiyle konuşmak istemediğini söyler. Kinjal bu haberi duyunca şok olur. Ahem de bugün işe gelmeyen Jigar'ın haberini alınca sinirlenir. Vidya ikizlere ders vermek için Papu'yu gece uyandırır. Diğer çocuklarla bir olup ikizlerin üzerine su sıkar. Üzerlerine gelirken ayaklarına bilye atarlar. Kısaca Tolu ve Molu'nun dersini verir. Modi konağında Jigar işe gitmek için hazırlandığı sırada Jigar'ın bir gün önce işe gitmediğini öğrenen Ahem Jigar'a bağırır. Rashi de Kokila'ya Ahem'in tutarsız davranışlarında dolayı sitemde bulununca Kokila şöyle der. Ahem ailenin önemini unuttu. Yeniden hatırlaması için oğlumu yeniden evlendireceğim. Kokila, Rashi'ye Ahem ile evlenebilecek bir kız bulmasını ister. Rashi de iş yükünden kurtulacağı için çok mutlu olur.